Hep beraber. Y, two, three. A, A, A.
Merhaba arkadaşlar, videoya eğlenceli bir giriş yaptık çünkü eğlenceli bir oyun sizleri bekliyor arkadaşlar. Bu oyunda uçaklar, helikopterler, çılgın kara araçları, deniz araçları, bir sürü kullanacağımız şey var arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun, videolarımı beğenin, bildirimleri de açın. Ben de hemen maceraya başlıyorum. Hadi bakalım. Aha, burada ne var lan, ne diyor? Uçağını atışlardan korumak için haleyi tak. Hadi bakalım takalım. Bu neymiş ki? Aha. Ana. Oğlum melek oldum lan ben. Anam vallahi melek oldu. KomutanRoblox melek oldu. <laughs> Arkadaşlar alakası yok ama neyse, bu atışlardan koruyormuş uçağımızı. Bakalım, evet, şimdi uçaklardan bir tane uçak seçelim. Haydi bakalım. Bundan bir tane de biz seçelim bakalım. Evet. Şimdi uçağımıza atlayıp gidelim bakalım. Nereye gideceğiz abi? Uçakla ne yapacağız ki biz şimdi ya? Bir dakika dur bakalım. Oğlum pilot koltuğuna oturamadım. Bir dakika. Pilot koltuğu. Aha. Oğlum uçak nereye gitti? Anam kafama çıktı lan uçak. Lan oğlum benim uçağımı çaldılar. Anam. Arkadaş benim uçağımı niye çalıyorsun lan? Neyse bir tane daha geldi. Şuna da ben atlayayım bari. Oğlum lan şu pilot koltuğuna bir oturamadım ya lan. Şu pilot, evet tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Hadi bakalım kalkışa geçelim. Hop, KomutanRoblox kalkışta. Evet, uçağı kaldırmayı başardık mı? Başaramadık. Allah kalksana abi. Abi kalksana. Anam lan lan lan. Oğlum. Oğlum ilk kalkış denemesinde insan suya düşer mi ya? Boğulur. Vallahi boğuluyorum ya. Abi uçağı kaldıramadık. Bu ne iştir ya? Neyse bu acemilikti arkadaşlar. Şimdi ikinciyi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir uçak daha seçelim şuradan. Gelsin uçağımız. Tamam, uçak geldi. Şuradan kuyruktan atlayalım. Pilot koltuğuna bir türlü ilk seferinde binemiyoruz arkadaşlar. Evet şimdi atladık. Evet hazır mıyız? İkinci denemeye hazırız. Hadi bakalım. Kalkışa geçelim o zaman. Evet hızlan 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 hızlan. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Evet bu sefer olacak gibi. Hadi bakalım havalandık. Bu sefer çakılmadan havalandık mı acaba arkadaşlar? Bir dakika. Oo. Dönüp duruyorum ya bir saniye. Evet tamam şöyle bir yükselelim bakalım. Oo, havada bir şeyler var. Onlar ne lan? Ana havada da hedefler var arkadaşlar. Onlara ateş ediliyor herhalde. Ama ben nasıl ateş edeceğimi bilmiyorum. Daha uçağı kontrol etmeyi bilmiyorum ben abi. Ne yapayım? Ateş ateş edemem şu anda. Önce birazcık tadını çıkaralım. Birazcık uçalım değil mi arkadaşlar? Şöyle bir de kendimize bak. Anam bakamadım. Oğlum önümüze baksak daha iyi olacak arkadaşlar. Aha orada bir direk var. Aha orada bir adam var lan. O ne lan öyle? Anam. Neyse oraya gidemem. Oraya kadar gidemem. Anam yakıtım bitiyor. Lan ne oluyor lan? Lan bir dakika bir dakika. Allah. Abi abi çakılıyor. Anam. Aa, oğlum. Allah gene çakıldım ya. Bu uçak sürmek bu kadar zor olabilir mi arkadaşlar ya? Allah'a niye böyle oldu ya? Neyse ben en iyisi şuradan bir çıkayım arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım. Evet şimdi de sırada helikopter var arkadaşlar. Bir de helikoptere binelim bakalım. Uçak maceramız biraz kısa sürdü. Maalesef çok uzun süre kullanamadık. Evet helikopterimize geçelim. Ee, geçiyor KomutanRoblox. Helikopteri çalıştırdık. Hadi bakalım. Aha helikopter çalıştı vallahi. Komutan Roblox. Ana ne oldu lan? Oğlum birisi ateş mi ediyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan kimse ateş etmesin bana. Evet KomutanRoblox. Yüksel bakalım helikopterle. Evet yüksel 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 yüksel.
Helikopter, helikopter.
Şöyle bir gezintiye çıkalım helikopterle. Biraz daha mı yükselsek, ne yapsak? Çok alçaktayız herhalde. Yüksel KomutanRoblox, yüksel yüksel yüksel. Evet. Bayağı bir yükseldik ha. Şu anda dört yüz metre, beş yüz metre. Yükseldikçe yükseldik vallahi. Nerelere gidecek acaba? Anam güneş de parlıyor. Nereye gidelim arkadaşlar? Orada bir adam var, bana mı öyle geliyor? Evet, şu adaya doğru ilerleyelim. KomutanRoblox adaya doğru ilerliyor. Çek lan oğlum, anam. Oğlum bana çarptı ya lan. Ya oğlum buna lan o Allah anam düştüm ya. Ulan arkadaş, ulan arkadaş ya. Ya abicim ehliyeti nereden aldınız siz? Siz nasıl pilotsunuz ya? Lan havadaki helikoptere çarpılır mı koca helikoptere, görmedin mi sen? Allah'ım ya Rabbim, neyse arkadaşlar. Neyse gidip kendime yeni bir helikopter daha bulayım arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, oğlum burası da çok uzak, nasıl gideceğim ki? Hadi bakalım KomutanRoblox, topuklamaya devam. Oğlum git git bitmiyor, bu nedir ya? Aha bu ne lan? Aa, kısa yoldan şununla gidebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop, evet. KomutanRoblox her zaman yolunu bulur. Yolumuzu da kısalttık. Hızlı bir şekilde geldik. Hadi bakalım. Arkadaş ben o adaya bu helikopterle gideceğim. Kafaya koydum. Hadi bakalım bu sefer bir daha deneyelim. Nerede helikopterimiz abi? Çıksana abi, helikopter niye çıkmıyor lan? Oğlum çıksın helikopter, çıksın helikopter, çıksın. Nerede bu helikopter? Ana helikopter yok. Ah çıktı şimdi. Evet helikopterimiz geldi. Hadi bakalım. Bu sefer o adaya ulaşabilecek miyiz? Yüksel KomutanRoblox. İyice yüksel anam. Bu ehliyetini kasaptan almış pilotlardan uzak duralım arkadaşlar. Oğlum ben odayı nereden bulacağım ya? Neyse ilerleyelim bakalım şöyle. Yüksel KomutanRoblox, yüksel yüksel yüksel. Hadi bakalım KomutanRoblox. Oğlum hava karardı, adayı göremiyorum ben. Adaya nasıl gideceğim ya? Neredeydi lan o ada? Abi Allah'tan güneş doğdu ya. Karanlıkta yolumu bulamıyordum ya. Oh vallahi iyi oldu be. Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi etrafımı daha iyi görebiliyorum. O ada neredeydi? Şöyle bir bakalım. Ee, doğuda kalmış. Güneşin doğduğu tarafta. Evet adaya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Adaya yolculuk başlasın. KomutanRoblox. Helikopter pilotu da olduk vallahi arkadaşlar. Bu nedir ya? Oo. Arkadaşlar gerçekten yakıştı ama ya. Helikopter pilotluğu gerçekten yakıştı Komutan Roblox'a. Haydi bakalım adaya doğru tam gaz ilerleyelim. Evet ada da bayağı uzakmış anam. Git git bitmiyor abicim ya. Evet adaya çok yaklaştık. Yaklaşırken de alçalmaya başlayalım arkadaşlar artık. Yavaş yavaş inişe geçelim. Haydi bakalım KomutanRoblox. Bakalım bu helikopteri sapasağlam indirebilecek miyiz arkadaşlar? Anam biraz zor olacak ama. Hadi bakalım. Evet biraz daha alçalmamız lazım. Alçal KomutanRoblox. Evet pisti gördüm. Helikopter pistini gördüm. Oraya ineceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yavaş yavaş alçalalım. Alçal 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 alçal. Evet güzel gidiyoruz bakalım. İyi gidiyoruz. Evet geldik geldik geldik. Çok güzel çok güzel. Biraz daha ilerleyelim. Şuraya inişimizi yapalım. Hadi bakalım. Evet çok güzel. Allah biraz sert bir iniş oldu ama. Evet başardık. Artık atlayabiliriz. Tamamdır. Helikopteri stop ettik arkadaşlar. Evet. Burada ne varmış ki abi? Bu adaya geldik ama burada ne var acaba? Burada bir şey var ama bina mina var. Çok uzak. Vallahi hiç gözüm kesmedi. Burada ne var? Aha o ne lan? Kocaman bir top mu var orada? Ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar? Hadi bakalım şu topa doğru bir gidelim.
Fıtı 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 fıtı. Haydi bakalım. Aha burada ne var? Şunlara basalım bakalım. Ee, ha vallahi kendimizi ateşleyeceğiz. Hadi bakalım ateşlesin. Hazır mıyız? Acaba ne yapacak abi? Allah anam ne oldu lan? Uuu anam arkadaşlar gökyüzündeyim şu anda. Anam bayağı da yükselmişiz. Anam ada küçücük görünüyor aşağıda. Anam oğlum ben... Lan bir dakika. Arkadaşlar paraşüt maraşüt de yok lan. Anam lan ben böyle yere çakılırım. Paraşütümüz yok mu bizim? Aha şurada paraşüt var arkadaşlar. Paraşütümüzü açalım hop tamam. Vallahi o süper oldu. KomutanRoblox paraşütle bile atlıyor arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim böyle bir şey var mı ya? Şuna bakın. <laughs> Hadi bakalım. Paraşütle süzüle süzüle inelim aşağıya. Abi bayağı da yükseğe çıkmışım ama ya. Anam tekrar piste doğru gidelim arkadaşlar. Evet yavaş yavaş ilerliyoruz. Süzüle süzüle iniyor KomutanRoblox. Evet çok az kaldı arkadaşlar. Anam benim helikopterin üstüne mi düşeceğim lan? Oo, oo, bir dakika bir dakika helikopterin üstüne düşmeyelim. Evet şöyle yanına bir yere. Anam kafamızı gözümüzü kırmayalım. Hop indik. Çok güzel. Evet güzel bir iniş yaptık. Haha vallahi güzelmiş arkadaşlar. Evet bu adayı da gördük. Artık bu adadan gitme vakti geldi. Hadi bakalım helikopterimize atlayalım. Tekrar geri dönüş yapalım. Çalıştır KomutanRoblox. Yüksel. Hadi bakalım. Yüksel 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 yüksel. Hop. Bas gaza KomutanRoblox. Hadi bakalım çok az kaldı KomutanRoblox sağ salim. Buraya da indirdik mi olayı başardık demektir. Evet geldik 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 geldik. Çok güzel çok güzel çok güzel. Az daha az daha. Hop tamam. Atlayalım artık KomutanRoblox tamam. Evet. Sağ salim inmeyi başardık. Helikopter yolculuğunu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi sırada ne var? Evet şurada bir şey var arkadaşlar. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Burada ne varmış?
Fıtı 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 fıtı.
Oha burada tahtadan bir köprü yapmışlar. Geçelim bakalım karşıya. Ana burada ne var acaba? Aşağı bir atlayalım. KomutanRoblox ne diyor abi? Tamam bas diyor. Hadi bak basalım ne çıkacak. Aha anam canavar araba çıktı vallahi. Arkadaşlar bayılırım ben canavar arabaya. Anam. Daha bunun geçmediği yer yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Gazda KomutanRoblox. Allah abi tam Allah süper ya. Anam çok eğlenceli arkadaşlar. Allah. Anam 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 anam. Abi ya nasıl bir abi nasıl bir araba bu ya? Anam. Arkadaşlar bunun çıkmadığı yer yok. Allah. Anam ters döndüm lan. Oğlum kaplumbağa gibi ters döndüm vallahi. Çevir çevir çevir. Aa kendini çevirdi vallahi. Hop Allah Allah. Oğlum lan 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 dur lan bir dakika. Oğlum böyle kaldım ya la. Anam. Abi birisi ben çevirsin. Ha tamam. Hop. Oo çık çık çık. Hadi lan. Allah. Lan oğlum bir türlü. Aha. Oğlum arabadan çıktım lan. Hop evet çevirdik kendimizi tekrar arkadaşlar. Abi canavar araba ya. Bunun çıkmadığı yer yok. Her yerden geçer bu arkadaşlar. Şuradan atlayalım bakalım ya. Allah. Anam çakıldım valla. Kayaların üstünden falan da geçelim değil mi? Bu geçer, her yerden geçer arkadaşlar. Oha geçer dedik takıldık ya lan. Hadi lan hadi lan. Aa geçti valla. Vallahi geçti ama buraya sıkıştım. Oğlum buradan nasıl çıkacağım ben? Anam anam anam. Hadi çık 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 tamam. Lan benim yüzümü kara çıkarttın. Nasıl bir arabaymışsın sen? Nasıl canavar arabaymışsın sen? Hadi lan hop oh oh nihayet be. Nihayet.
Evet, şuradan bir devam edelim bakalım. Şuradan bir geçelim. Abicim şöyle bir ilerleyelim. Şu arabanın bir tadını çıkaramadım. Zevkini çıkaramadım ya. Şuradan geçelim. Hop zıpla bakalım. Oo, süper uçtum valla. Arkadaşlar çok eğlenceli. Allah, ben bu arabayı çok sevdim. Anam uçuyor resmen. Aman yarabbim, her yerden de geçiyoruz ha. Dışarıda kullansak olmuyor mu? Aa, buradan çıkılıyormuş valla. Anam orada bir köprü var. Köprü var. O köprüden Allah bir dakika abi, suya muya düşmeyelim bir dakika. Şu köprüden geçmek lazım. Anam lan anam. Suya düştüm vallahi. Suda gidiyor mu lan? Suda gitmiyor mu abi? Abi suda gitsin ne iyi olurdu be lan. Köprüyü tutturamadım ya lan. Oğlum çıkaramadık vallahi arabayı arkadaşlar. Anam köprüye ben çıkayım bari. Hop tamamdır. Evet geri dönelim, başka ne varmış bakalım arkadaşlar. Aha lan o jet ski mi bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Orada bir jet ski gördüm sanki. Oğlum buna da binelim lan. Aha nereye gitti lan? Oh vallahi geri geldi. Hop atla bakayım Komutan Roblox. Haydi bakalım bas gaza Komutan Roblox. Allah. Oğlum resmen uçuyorum ya. Anam. Aa, geri geri gidiyorum bir dakika hop. Anam ne kadar da yakıştı bana jet ski. Hadi bakalım. Abi ne yapacağız lan bu jet ski ile? Anam. Abi çok suratlı. Anam vallahi çok eğlenceli arkadaşlar. Uçak mı düştü lan? Anam uçak uçak enkazı. Anam biz de çarpıyorduk vallahi az daha. Bundan gidemeyeceğimiz yer yok denizde. Aha o ne oğlum? Suda gene bir şey gidiyor lan. Oğlum uçaklar. Oğlum lan sizin havada olmanız gerekiyor lan. Suyun içinde ne geziyorsunuz siz? Allah Allah. Ne kadar garip arkadaşlar değil mi? Aha buraya nereye geldik abi? Oo burada bir şeyler var, dur bakalım. Jet ski ile buraya geldik. Ana burada havuz mu var, bana mı öyle geliyor? Anam lan dur lan, atlayamadım valla. Oo havuz var arkadaşlar. Ho, havuz keyfi de yapalım arkadaşlar. Deniz topu bile var hop. Böyle kafayla vurayım biraz. Top bile koymuşlar havuza hop. Eğlencenin dibine vuruyoruz şu anda arkadaşlar. Aha jacuzzi mi? İşte olay budur arkadaşlar ya. Şu kış günü hava soğuk. Sıcak suyun içinde oh mis gibi vallahi bir rahatlayalım be. Aha. Nereye gitti lan o çocuk? Birden kayboldu arkadaşlar. Evet jacuzzi keyfimizi de yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hemşerim kullanmayı biliyor musun? Sana öğretebilirim istersen.
Sağ ol abi. Bir tur atıp geleceğiz zaten. Atla dostum.
Abi adam kalktı gitti ya la. Anam uçtu vallahi. Biliyormuş lan kullanmayı. İyi hadi bakalım. Evet arkadaşlar gerçekten zevkli, çok eğlenceli bir oyundu. Ben eğlendim. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Ama benden şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.